Değerli velilerim, bu videoda Google Classroom uygulamasını nasıl kullanacağımızı anlatacağım. Bu uygulama cep telefonlarında veya tabletlere yüklenerek kullanılabiliyor. Telefona veya tablete yükleme imkanı olmayanlar, telefon eski olanlar için de diğer videoda web sitesi üzerinden nasıl yapılır onu anlatacağım. Şimdi telefonumuzu elimize alıyoruz ki bu videoyu uygulamalı yapmanızı tavsiye ederim. Öncelikle ben telefonum Android veya iOS'sa eğer Apple kullanıyorsanız o zaman Apple iOS uygulamalarına girebilirsiniz. Ben Android olduğu için Google Play'e giriyorum. Girdikten sonra buraya Classroom yazıyorum. Zaten direkt çıkıyor. Google Classroom uygulamasını bulup üstüne tıklıyorum. Burada yükle butonu çıkıyor sizde yüklemediyseniz. Ben yüklediğim için aç butonu çıkıyor. Yüklemenizi yaptıktan sonra uygulamanızı açıyorsunuz. İlk defa açtığınızda burada sınıf gözükmeyecek. Şurada sağ üst köşede sınıfa katıl ya da sınıf oluştur diye iki link gözükecek. Siz sınıfa katıl butonuna tıklayacaksınız. Size WhatsApp'tan gönderdiğim bir kod vardı. O kodu yazıp sınıfa dahil olabilirsiniz. Şimdi bu sınıfa şu an ben bir öğrenci olarak kayıt oldum. Şu an öğrenci olarak sınıfımı görüyorum. İlk gördüğüm işte sınıfın adı, öğretmenin adı ve son gönderilen 3 ödev. Üzerine tıklıyorum. Gördüğünüz gibi burada gönderdiğim ödevleri, işte yeni ödev yazıyor. En son gönderdiklerimi en başta olmak üzere tüm ödevleri bu şekilde görebilirsiniz. Aynı zamanda sınıf duyuruları yapılabilecek bir yer var. Oradan sınıf duyurularını takip edebilirsiniz. Bu şekilde yapmanız gereken tüm ödevler ekranda gözüküyor. Şimdi bakın bu akış, şu gördüğünüz akış sayfası. Burada sınıftaki yeni eklenen her şeyi ve daha önce eklenen her şeyi görebilirsiniz. Çalışmalar kısmına tıkladığımızda ben çalışmaları 3 bölüme ayırdım. Burada bölüm bölüm görüyorsunuz. Hayat bilgisi, gönderilen ödevler, Türkçe gönderilen ödevler, matematik gönderilen ödevler. Şimdi Yukarı gelelim. Burada da kişiler var. Öğretmen adı, burada da sınıf arkadaşları. Burada sınıf arkadaşlarını gördüğünüz gibi kayıt oldukça burada görüyoruz. Şu anda 15 kişi kaydoldu. 17 kişinin daha kaydolmasını bekliyorum ki ödev etkinliklerimizi buradan verip herkesin takip etmesini sağlayalım. Burada bazen isimler farklı geliyor. Mesela şöyle Sweet Edits gibi. Böyle bir şey olduğunda sizden ricam bu ismin sağ tarafında 3 tane nokta oluşuyor. Oradan ismi değiştir, adı değiştir diye bir seçenek çıkıyor. Oradan Google hesabınıza gidiyor. Oradan işte kişisel bilgiler kısmından adınızı öğrencinin adı soyadı olarak değiştirirseniz sevinirim. Böylece çocuklar da birbirlerini hani görmüş olur. Sınıf içerisinde çünkü sohbet yazışma bölümü de var. Yazabilirler, bana yazabilirler. Sınıf şeyinden, sınıf yazışmaları bölümünden veya gizli yazışma bölümünden yazabilirler. O yüzden adlarını bu şekilde yazmaları iyi olur. Fotoğraf ekleyip eklememek size kalmış, önemli değil. Şimdi ben tekrar çalışmalara geleyim. Mesela ne vermişiz bu hafta? Hayat bilgisinden 5 tane ödevimiz var. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi ödevlerden başında böyle simgeler var. Kimi mavi, kimi gri. Mavi demek bu ödev daha yapılmamış demek. Bana teslim edilmemiş demek. Gri simge olursa bu ödev teslim edilmiş demek. Peki teslim edip etmemeyi nasıl yapacağız? Önce ödevin üstüne bir kez tıklayalım. Ödev açıldı. Bu ne ödevi? Bir video. Çocuklar bir video izleyecek. Bunu işte açacak. Açalım. İşte ilgili YouTube sayfasına gitti. Şimdi ben geri geleyim tekrar. Şimdi video izlendi diyelim. Şurada bir ok simgesi var, görüyorsunuz. Bu oka tıklıyorsunuz. Bir bölüm açılıyor. Burada tamamlandı olarak işaretle butonu var. Buna tıklarsanız bu videoyu izlediğinizi anlamış olurum. Bu etkinliği yaptığınızı anlamış olurum. Tamamlandı olarak işaretleyelim. Burada diyor ki hiçbir şey eklemediniz. Genelde ödevlere bir yaptığınıza da dair bir ekran görüntüsü ya da bir fotoğraf istiyoruz. Veya sayfanın işte PDF halini istiyoruz normalde. Ama videolarda buna gerek yok. O yüzden sadece tamamlandı olarak işaretlemeniz yeterli. Eğer göndermeyi iptal etmek isterseniz göndermeyi iptal et tuşuna basarak şu şekilde iptal edebilirsiniz.
Ya da tamamlandı olarak yeniden işaretleyebilirsiniz. Şimdi bakalım çalışmamız nasıl gözüküyor. Bakın, güvenli alanlar videosu izlenmiş ve ikon gri olmuş. Şimdi bunu açalım. Teknolojik araçların kullanımı. Diyelim video izlendi. Şurayı açalım. Bakın biraz altta gizli yorumlar diye bir yer gördünüz. Şimdi bu gizli yorum öğretmene direkt mesaj gönderme yeri. Bu ödevle ilgili anlamadığı bir şey varsa, sormak istediği bir şey varsa gizli yorum ekleyine tıklayıp öğretmenim işte çok güzel bir ödev, teşekkür ederim diye diyelim yolladı. Şuradan işte oka tıklayalım. Evet. Gönderdi. Bir de çalışma ekle diye bir bölüm var. Şimdi onu da göstereceğim. Bunu da tamamlandı olarak işaretleyelim. Tamam. Geri gelelim. Şurada mesela bir tane Türkçe'de, Türkçe kitabı sayfa 47, 48, 49 demişim. Bundan sonra sayfa olarak kitaplardan verdiğim ödevleri de buraya yazacağım. Bunları da şöyle yapacaksınız. Ödevi tıklayacaksınız. Çocuk kitaptan yaptı değil mi? Bitirdi. Bitirdikten sonra şurayı açmadan açalım. Çalışma ekle diyor. Çalışma ekle butonuna tıklayalım. Öğrencinin yaptığı sayfanın fotoğrafını kameraya tıklayarak, kamera tuşuna tıklayarak fotoğrafını çekiyorsunuz. Veya daha önce fotoğrafını çekip çektiğiniz fotoğrafları fotoğraf yükle kısmından sayfanın fotoğrafını telefonunuzdan bulup, mesela ben örnek olsun diye bunu ekleyeyim. Ek üstüne tıkladım. Bakın şu an yükleniyor. Sayfanın fotoğrafı diyelim, bu sayfanın fotoğrafı olsun, öyle kabul edelim. Yüklendi. Teslim et diyorum ve bana çalışma gönderildi. Artık ben kontrol için açtığımda işte gelen sayfanın resimlerine bakarak çocukların o sayfayı yapıp yapmadıklarını göreceğim. Böylece ödevleri düzenli olarak takip etmiş olacağım. Bir de şöyle bir şey yapacağım. Her ödevde olmayabilir ama sayfanın, şimdi burada yapamıyorum öğrenci hesabı olduğu için. Öğretmen hesabında bunu açtığım zaman bir kalem simgesi çıkıyor. Orada üzerine işte yıldız atıp aferin yazıp normalde okulda yaptığımız gibi ödevleri imzalama şansım var. Bu da çocukları motive edecektir diye düşünüyorum. Burayı da şöyle kapatalım. Geri gelelim.
Çok fazla bir alan yok gördüğünüz gibi. Çok kafa karıştırıcı bir şey de yok. Her şey gayet basit. Sadece teslim etmeyi, zamanında teslim etmeyi bilmeniz yeterli. Sayfalı ödevlerde lütfen fotoğraf çekiyorsunuz veya daha önce çektiğiniz fotoğrafları telefonunuzdan bulup gönderiyorsunuz. Bunu ihmal etmeyin. Şurada neler var? Takvim var, bildirimler var. Mesela şuna bakın. Sınıflar zaten bir tane sınıf var. Ona girmenize gerek yok. Takvim işte yaklaşan etkinlikleri göreceğiniz bir alan. İşte Google Takvim telefonunuzda yüklüyse bunu da görebilirsiniz. Bunu daha sonra anlatırım. Bildirimler ne? İşte size en son gönderdiğim, işte Mustafa Çokal yeni bir ödev yayınladı. Matematik ders kitabı sayfa 161. İşte bunu en son gönderdiğimi buradan görebilirsiniz. Yapılacaklar. Şuraya tıkladığınızda burada da size atanan bütün dersleri görebilirsiniz. Bakın. Şimdi bu hafta 19 tane göndermişim. Önümüzdeki hafta şimdilik bir şey yok. Daha sonra şimdilik bir şey yok. Bunları size atamışım. Yani öğrenciye atamışım. Şurada görüyorsunuz atananları. Yapmadığınız, bu atananlar yapmadıklarınız. Bu normalde 21-22 taneydi. Şimdi biz biraz önce 2-3 tanesini teslim ettik ya. Teslim ettiğimiz için burada sadece teslim edilmeyenleri görüyorsunuz. Buradan da şu şekilde hep tamamını takip edebilirsiniz yapılmayanları. Bakın işte Cuma 23.59'a kadar yapılacakmış. Bu pazar 23.59'a kadar. Burada da bitiş tarihleri var. Tamamlananlar bakın erken tamamlandı. Cuma ama ben bugün yaptım, bitirdim. Teslim edildi. Bak bunlar teslim ettiği ödevler. Çocuğun bana gönderdiği ödevler. Teslim edilmeyenler de şu son, şu anda yok ama son etkinlik yapma tarihi Cuma'dır mesela. Cuma günü geçti, yapmadı. Cumartesi oldu. O zaman o ödevler teslim edilmemiş olarak burada gözüküyor. Onları da geriye dönerek tekrardan yapabilir. Şurayı da kapatalım. Burası zaten sınıfımızın linki. Tıklayalım. Direkt zaten sınıfımıza geliyor. Classroom klasörleri diyor. Burası Drive'a bağlanıyor. Kendi Drive'ınıza bağlanıyor. Yani telefonunuzda yer yoksa bu fotoğrafları, işte PDF dosyalarını, benim gönderdiğim işte videodur, bunların tamamını Drive hesabınızda biriktirebilirsiniz. 15 GB'a kadar. Bunu da şimdi karıştırmayalım. Daha sonra anlatırım. Geri gelelim tekrar. Görebilecek miyim? Şöyle yapalım. Evet.
Evet. Şöyle açalım tekrar. Genel olarak böyle. Yine aklınıza takılan bir yer olursa tekrar bu videoyu izleyerek o kısımları öğrenebilirsiniz ya da tekrar WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz. Sınıf yorumu, bir de sınıf yorumunu söyleyeyim. Her şeyde, her etkinliğin altında bir sınıf yorumu var. Bunu bütün çocuklar görüyor, buraya yazılanları. İşte çok güzel bir ödev. Öğretmenim yazdı, gönderdi. Bir tane ödev var. Ödeve yorum var daha doğrusu. Hemen altında bakın bir yorum. Bak şunda iki yorum. Yanında yorumları da gözüküyor. Bu şekilde ödevle ilgili yorum da, sınıf yorumu da gönderebilirler. İsterlerse bana biraz önce gösterdiğim gibi gizli yorum da gönderebilirler. Şimdilik bu kadar. Teşekkürler.